Gençler anlatın bakayım ne iş yapabilirsiniz, neler yapabilirsiniz?
Abi her şey abi eşek gibi çalışırız. Camları silerek, rafları,
Rafları siler, camları.
Abu patron geldi kalkın.
rafetleri.
Patron mu geliyor?
Oğlum geldi mi esas duruşta dürüst içtimaya geçer gibi ne derse
Tamam. Tamam abi.
Tamam abi.
emriden patron iki gözüm sen patron eli ayağı öperim böyle.
Tamam.
Tamam durun.
Mücahit selamun aleyküm. Gençler bu mu?
Aleykümselam patron hoş geldin. Evet gençler bunlar patron mülakata da hazırlar. Oturun. Kalkın. Gördün mü patron?
Evet gençler işlerimiz yoğun hemen mülakata başlayalım. Diyelim ki bir Suriyeli vatandaş geldi. Rotmans uzun istedi mesela.
Evet abi.
Nasıl vereceksiniz?
Hı.
Buyurun abi Rotman Suzun.
Buyurun Rotman Suzun.
Rotmans uzun. Rotmans tavil ammo diyeceksin müşteriye.
Ra
Osman Stavil.
Rotmans tavil ammo.
Rot Rotman nedir abi?
Rotmans tavil ammo diyeceksin müşteriye.
Rotman Tavil Ammo.
Rotman Stavil ammo.
Patron çok özür diliyorum bir araya gireceğim. Arkadaşlar bakın. Rotman Stavila mo.
Botman Tavil Ammo.
Rotman Stavila mo.
Motman Sami
Rotman Stavil ammo.
Mücahit gerçekten aldığın paranın hakkını veriyorsun. Ben gençlere biraz daha böyle örnekli. Mesela diyelim ki hani İstanbul'da boza satıyorlar. Boza diye bakıyorlar. Şu, ha, Rotmas tavil ammo, rotmas tavil.
Bızza. Rotman Tavil Ammo.
Mesela diyelim ki müşteri önünde ya. Sen böyle sanki müşteri uzaktaymış gibi böyle buradan mesela Rotmas tavil abu rotmas tavil.
Hmm. Bağırırsın.
Ha, söyle bakayım şimdi oraya fırlat sesini.
Botman Tavil Ammo.
Ha süper. Tamam ikisini de işe anla arkadaşlar. Mücahit teşekkürler ben gidiyorum.
Rotman Stavil ammo.
Bak alıştı. Söyle bu.
Rotman Stavil ammo.
Ha böyle daha uz fırladı. Rot.
Rotman Stavil ammo.
Rot abu rot mastawil.
Rotman Tavil Ammo.
Ha süper. Teşekkürler hadi görüşürüz.
Görüşürüz.